Evet, şimdi sizlerle Power B I ile ilgili bir, e, üç bölümden, üç aşamadan oluşan, üç bölümden oluşan bir uygulama yapacağız. Burada amaç ortaya bir rapor panosu, bir dashboard, görsel bir veri çıkartmak. Power B I'deki ana amacımız da bu zaten. Şimdi bu üç bölümden ilki verileri bağlama ve dönüştürme üzerine olacak. Bunun için Power B I Desktop masaüstü uygulamamızı açtık ve burada biz boş bir raporla işe başlıyoruz. Ama öncelikle dosya menüsündeki seçenekler ve ayarlara gidip buradaki seçeneklerde, şimdi bunları ilk videolarda konuşmuştuk birazcık ayarlarla ilgili. Burada belli bir işlem adımımız olacak. Şimdi bunları anlatacağım. Burada, e, veri yükleme altında, e, veri yüklendikten sonra ilişkileri otomatik algıla seçeneğinin işaretini kaldırarak işe başlıyoruz. Bir de, bir de bölgesel ayarlara bakalım geçerli dosya için. Geçerli dosya için bölgesel ayarlar sekmesinde de, e, bunu İngilizce yapabiliriz. Buradan bölgesel ayarımızı geçerli dosya için İngilizce olarak değiştirebiliriz. Değiştirelim. Öyle başlayalım. Bizden istenen adımları tek tek yapalım. E, bu noktada şunu belirtmemde fayda var. Ben bunu daha önce kendi yaptığım bir ödevin yapılış aşamaları noktasında size anlatıyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi birinci bölümün birinci adımı buydu. Power B I'deki seçenekleri ve ayarları, veri yükleme ve bölgesel ayarları özellikle üzerinde çalıştığımız dosya için güncelledik. Şimdi Market Customers adında bir C S V dosyasını buraya çekeceğiz. Bunun için giriş menüsünde veri al butonu altından burada metin C S V'ye tıklıyorum. Ve sonrasında işte Market Customers adındaki dosyayı bulacağım. Evet, bu dosya nerede kayıtlıysa, e, oradan bulup, e, e, içeri alacağım. Veriyi Power B I'ye aktaracağım. E T L sürecimizin extract, yani veriyi kaynağından alma kısmında şimdi masa üstünde ödev klasörü altında, e, Market Customers adındaki dosyayı buluyorum. C S V dosyası işte burada. Bu dosyayı seçiyorum. Sonra bana bir gezgin penceresi getirecek. Burada açılmasını bekliyorum. Burada müşteriler adında bir tablo görmem lazım. Evet, bu tablo müşteriler tablosu daha doğrusu.
Customers, müşteriler tablosu bu. İşte C S V dosyasında virgülle ayrılan bölümleri sütunlaştıracağını söylüyor. Tamam, çok güzel. Ee, burada Customer I D, müşteri kimliği, işte müşteri hesap numarası, müşterinin adı, soyadı gibi şeyler var. Bunu şimdi veri dönüştürme deyip, veri dönüştürme deyip öncelikle bir PowerQuery editörü alalım. Burada şeyden emin olalım. Müşteri I D'nin, Customer I D'nin tam sayı olması, müşteri hesap numarası ve müşteri posta kodunun da, e, metin olması. Evet, Market Customers adlı dosyayı burada içeri aldık. Bunun adını, bu sorgu tablosunun adını müşteriler olarak değiştiriyorum. Customer I D, müşteri kimliği, e, müşteri I D bu tam sayı mı? Bakıyorum. Evet, tam sayı, tamam. E, Customer Account Number, müşteri hesap numarasını metin olarak değiştiriyorum. Veri türünü değiştirebileceğim hemen sütunun sol üst köşesindeki yere tıklıyorum. Metin yapıyorum. Ve de müşteri posta kodu, mevcut olanı değiştiriyorum ve müşteri posta kodunu buluyorum. E, customer, evet, postal code, müşteri posta kodu. Bunu da metin yapıyorum. Mevcut olanı değiştiriyorum. Tamam. E, first name ve last name sütunlarını birleştirip, birleştirip aralarına boşluk koyarak birleştirip tek bir sütun haline getireceğim. First name'i seçtim. C T R L'ye basılı tutup last name'i seçtim. Sonra, e, daha önceki videolarda detaylı bir şekilde anlattığımız şek-, e, durumda şimdi burada sütunları birleştireceğim. Bunun için dönüştür menüsüne gidiyorum. Burada sütunları birleştir butonuna tıklıyorum. Ve sonra bunları birleştirirken işte, e, ayırıcı yok diye gözüken yere boşluk diyorum. Yani ikisinin arasına boşluk koy diyorum. Ve buna da full name adını veriyorum. Yani tam ad, ad ve soyadın tamamını burada göreceğiz. Full name diyorum. Evet, güzel. Ee, doğum tarihi sütunundan da birleştirdim şimdi. Doğum tarihi sütunundan da, ee, doğum yılı adlı yeni bir sütun oluşturacağım. Doğum tarihi sütununa gidiyorum, birth date. Şimdi burada bunun için, ee, burada sütun ekle menüsüne gidiyorum. Sütun ekle menüsünde ayıklaya gidiyorum ve son karakterler, son dört karaktere göre oluşturacağım. Son karakterler diyorum. dört, son dört karakterden böl diyorum. İşte son dört karakter. Bunun adını da, eee, Doğum yılı yapmam gerekiyor ama hepsi İngilizce. Neyse, diğerlerini de Türkçeleştiririz. Doğum yılı diyorum buna. Doğum yılı ve Enter'a basıyorum. Bunun veri türü de metin olacak. Ve şu an metin olduğunu görüyorum. Tamam. Bu sütunu da oluşturdum. Güzel. Ee, bir tane daha sütun, koşullu bir sütun oluşturacağım. Bunu da toplam çocuk üzerinden yapacağım. Sütun ekle menüsünden koşullu sütuna gidiyorum. Toplam çocuk sayısı sıfırsa e, H olacak. Yani hayır. E, sıfırdan büyükse E olacak. Bunun adına, bu sütunun adına çocuklu aile diyorum. Çocuklu aile, yani ailelerin çocuklu mu çocuksuz mu olduğunu gösteren bir sütun oluşturmak istiyorum. Bunun için total children, toplam çocuk sayısı eşittir sıfır ise çıkış H olsun, hayırın H'si, değilse E olsun diyorum. Ve bu sütunu da böylece koşullu sütun olarak ekledim. Bunun da veri türünü, bu koşullu sütunun veri türünü metin yapıyorum. Güzel, sütunlarımı oluşturdum. Şimdi bir başka dosyayı bağlayacağım. Bir başka dosyayı bağlayacağım. Market Products'ı bağlayacağım. Bu süt, bu tablom için e, sütun başlıklarını da Türkçeleştirebilirim. İşte.
Doğum yılı diye zaten buraya oluşturmuştuk. Bir de çocuklu aile koşullu sütun yapmıştık. Burada son dört haneyi ayırıp yılı yapmıştık. Tamam, güzel. Müşteriler tablomuzu oluşturduk. Harika. Şöyle yapalım. Yani birçok videomuz uzundu. O yüzden ee, bu ödevin, daha doğrusu bu uygulamanın adımlarını mümkün mertebe on beş dakikayı geçirmeden birden çok video yapalım. Aslında hepsini bir videoda toplayıp yapacaktım ama, e, şöyle yapmaya da karar verdim. Kısa kısa yapalım. Yani her aşamayı, e, olabildiğince ya da belki bazı noktalarda birden fazla aşamayı olabildiğince on beş dakikayı geçirmeden tamamlatmaya çalışalım. Şimdi bu noktada, e, bu uygulamanın, e, birinci bölümünün ilk iki aşaması, seçenek ve ayarların düzenlenmesi ve, e, Market Customers C S V dosyasının Power B I'ye bağlanması noktasını burada tamamlamış olalım. Şimdi bir sonrakinde yine bir dosya bağlayacağız. Onu burada Power Query Editör'de giriş menüsünden de bağlayabiliriz. O yüzden bu böyle kalsın. Burada yeni kaynaktan veriyi alabiliriz. Buradan devam edelim. Ama bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.